Canlar selam. Bugün sizlerle Brawl Pass açılımı yapacağız. Bugün böyle bir Brawl Pass açacağım. Ya bayağı uzun, uzan, uzayan ilk şeylerimizi açıyoruz. Tamam, rozet bende var zaten. Bu Nulls Brawl bu arada. Tüm her şey açık bende. Tamam, altınları alalım. Altınlar güzel. Epic geldi. Tamam aga. Bunu da açtık. Tak. Tak. Güneş şöhreti kaç oluruz bugün ya? Epic geldi yine. Bekle, bir şeye bakacağım ya. Şimdi aga. Benim en iyi karakterim ne? On iyi. Tamamdır. Havalı olsun diye kostümünü de gösteriyorum. Neden bilmiyorum. Tamam aga. Güneş şöhreti birim bu arada. Keşke güneş şöhretini geçebilsem. Tamam aga. O zaman bunları toplayalım. Güzel bir video oluyor. Rozet. Destansı geldi. İlk enderimiz geldi aga. Tamam aga. Süper ender geldi. Bir tane daha ender. Sprey bende var. Star hediyelerimi açalım hemen. Al Pink Ready güzel. Yani yine şöhretinde iyi. Yani tamam ya. Güzel güzel açıyoruz. Tak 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 tak.
Bakın bakın. Şuraya basıp, şuraya basıp, şuraya basıp, şuraya basarsak epic geliyormuş, evet. Bu işe yaradı. Tek abi. Ne? Çok iyi bir totem. Ya yanlış şey yaptım ya. Neyse Süper Ender geldi en azından. Alalım bunu aga. Ama altın güzel. Altın geldi. Hemen aga. Tak. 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 Tam şu ortada bastık. Tak. Tamam. Güzel. Güzel. Güzel oluyor ya. Tak. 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 Tamam aga, güzel. Yani. Epic geldi. ellide bitiyor değil mi bu? ellide mi yüzde bitiyor diye biliyorum. Ya yok, ellideymiş. Biraz sonra zaten olduğundan alternatif ödül olacak. on altın alternatif ödül kanka aynı. Tak tak yanlış. Tak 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 tak. Tak şuraya. Totem yapmaya çalışıyorum. Bir de buradan tıkladık mı? Buraya geliyor. Buraya bastık mı? Tak. Tak tak. Yok ya. Tak. Tamamdır. Güzel. Böyle bir kostüm mü vardı la bunun? Neyse, son olarak da efsaneyi açıp videoyu kapatalım. on bin aldık. Yani. Güzeldi. Brawl Pass yolunu açtık. Güzel videoydu. Bir de şöyle bir hesap tanıtımı yapmak istiyorum. Ne? Bir tane eksik kalmış. Ha bunlar. Şu kral falan. Bir de şöyle bir hesap tanıtımı yapayım. Dynamite'da. Tüm kostümler var yani hesapta ya. Hesap daha önce görülmemiş bir hesap. Tenge Mike var. İhtiyar.
Bakın. Benim en sevdiğim kostüm Dynamite'da Çiftli Mike. Sonra işte Shelly'e geçelim. En sevdiğim kostüm Yıldız Shelly. Nita'da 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 en sevdiğim normalde bu ama bunu da çok seviyorum ya. Pardon, da Shelly'e geldim. Colt'ta en sevdiğim kostüm Korsan Colt tabii ki de. Bull'da Bullseye Boss'u Bull. Brock'ta Rocket Brock. El Primo'da SpongeBob El Primo. Barley'de normalde usta Barley değil ama yine de kırmızı büyücü Barley. Kırmızı büyücü Barley veya Akça, Akçaağaç Barley. Ben daha çok kırmızı Barley seviyorum. Phantom Poco'yu çok seviyorum. Rosa çökerlemez Rosa. Jessie Kara Şövalye Jessie. Küflü Mike dediğim gibi. Bay Yengeçlik seviyorum. sekiz bitte normal sekiz bit, oğlum ben bu nasıl şey yapmadım. sekiz bitte virüs sekiz bit seviyorum. Veya antivirüs sekiz bit. Ama antivirüs sekiz bit daha güzel geliyor benim gözüme. Rico'da Rico'da en sevdiğim kostüm bu değil normalde. Bölüm sonu Rico. Daryl'da Mega Kutu Daryl. Penny'de Ay Laneti Penny. Carl'da Böcek Carl. Jackie'de Ultra Sonca Jackie. Gus'da Ürkütücü Gus. Bo Fantastic Kral Bo. Safir Medusa. Başsız Stu'yu çok seviyorum ya. Piper'da Piper'da bu kostüm Athena Piper'ı çok seviyorum. Pam'de Kötü Kraliçe Pam. Hayalet Şövalye Frank. Frank. Kahraman Bibi'yi çok seviyorum. Yani en sevdiğim kostümlerden biri. Bee Bite seviyorum Bee'de. Nani Karabasan Nani çok güzel. Ben Geyiği Bonnie. Edgar'da Mecha Edgar birim sıfır sıfır veya birim sıfır sıfır veya Doktor Edgar. Ama en sevdiğim Doktor Edgar. Griff'te Batık Sandık Griff. Koruyucu Grom. Koruyucu Grom veya Franken Grom. Ama koruyucu Grom'u daha çok seviyorum. Bonnie'de Ben Geyiği Bonnie tabii ki de. Gale'de Fındık Kıran Gale.
Colette'de de Kiro altı ama yani bu kötü ya benim gözümde. Kötü Colette daha iyi. Kötü Colette daha iyi. Mercan Belle güzel. Mercan Belle'yi severim Belle de. Ninja Ash kesinlikle Ash'in en iyi kostümüdür. El basarım. Lola da tabii ki de Kitsune Lola. Tilkileri çok severim. Katil palyaço Sam. Hem Sam'in şeye uyuyor. Cedimen, Cedimen'di. Seviyorum. Muhteşem Meysi şu gölgelendirme detaylarından çok hoşuma gidiyor. Hank Ay muhafızı Hank. E, turuncu rengi sevdiğim için aldım sadece. Ben de ekledim işte. Pearl. Pearl. Pearl da tabii ki de karanlık kale Pearl. Bu çok güzel bir kostüm. Larry ile Lawrie, Ariza, Ariza, Ariza Larry ile Lawrie. Ariza kostümünü neden çok seviyorum? Çünkü çok çünkü Lawrie çok güzel gözüküyor. Ve Larry de öyle. Vizyon gibi gözüktüğü için. Tengu Angelo çok güzel. Berry, Berry de Pegasus Berry. Neden bilmiyorum. Shade sinema tutkunu Shade. Herkes nedense bunu seviyor ama ben sinema tutkunu Shade'i daha çok seviyorum yani. Gerçek Shade budur. Meeple, Mystic Meeple. Biliyorum. Yüzen Trang. Zaten bir kostümü var. Mortis'te mavi Squid vardı Mortis. Mavi Squid vardı Mortis. Veya Serseri Mortis en iyileridir. Veya Mecha Mortis normali. Öyle işte. Tara'ya geçelim. Tara'da en sevdiğim kostüm kesinlikle bu. Çok güzel. Gene Kara Samuray gene. Samurayları sevdiğim için. Max, Melek Max. Çok detaylı şeyler sevmem ama nedense bu çok hoşuma gitmiş. mister Ejder meyvesi. Güzel bu da. Sprout. Tabii ki Sprout. Bu ay, ayısı çok tatlı olduğu için aldım bunu. Byron. Beyaz Byron kesinlikle şeye benziyor. Neydi? Skibidi Tuvalet'teki araştırmacı insanlara benziyor. Squeak, yapışkan Squeak. Öyle çok ayrıntılı şeyleri sevmediğimi söylemiştim zaten. Lou de bu Lou çok tatlı olduğu için almıştım seni be. Ruffs'da, Ruffs'da a, ne kadar sevmesem de aldım ya. Samurai Ruffs daha güzelmiş bu arada. Samurai Ruffs'ı daha çok sevdim şu anda. Patrick Bass kesinlikle hepsini solla. <laughs> Fat de bu. Aga bakın. Şu kostümü şu kadar abartıyorsunuz ya. Fun Guardian.
Ben, ben bunu nedense hiç sevmiyorum ya. Bilmiyorum ama hiç sevmiyorum. Balkabağı Fang bundan daha güzel. Herkes bunu kullanıyor Fang'e. Neyse hemen diğerlerine geçelim. Eevee'ye. Eevee'de en sevdiğim Motora Eevee. Janet'te Alev Kanat Janet. Ama gerçek yumurtası Janet de çok güzel. Otis de Şeytan Otis. Şeytan Otis çok güzel oluyor. D V Otis. Buster'da Quantum Buster tabii ki de. Grey'de Gigantopis Grey'i alıyorum. Yani R T devriye memuru R T. Çok seviyorum ben bunu ya. Kızıl R T bir de var. Çok seviyorum ikisini. Poseidon R T çok kötü oğlum. Ona cidden elmas veriyor musunuz? Neyse hemen Willow'a geçelim. Willow'da Şeytan Willow en sevdiğim. Dog'da Şövalye Dog. Herkes bunu kullanıyor zaten. Chuck da Elektrik Chuck. Charlie'de Virüs Charlie kesinlikle. Oyunun en iyi kostümü olabilir. Mico canavar Mico tabii ki de. Melody. Harpi Melody. Lily, Melek Lily. Çok güzel geliyor. Kaiju Clancy. Moe, Ay Kılıcı Moe. Dünyanın en iyi Moe kostümü olabilir. Juju Kraliçe Juju. Oli de Firavun Oli. Lumi, Persephone Lumi. Mecha Finx. Ta Finx'in gelecek en iyi kostümü ya. Jaeyong zaten bir tane kostümü var. Bir de saf altınlar falan. Avcı toplayıcı avcı. Avcı toplayıcı Ali'ymiş pardon. Tek kostümü var zaten. Spike karanlık Lord Spike kesinlikle. Crow Haydut Crow çok seviyorum. Leon Beyaz Kurt Leon. Beyaz Kurt Leon. Dinozor Leon. Ve Mecha Leon'u çok seviyorum. Pardon, Gölge Mecha Leon. Gölge Mecha Leon'u çok seviyorum. Ama en sevdiğim tabii ki de Dinozor Leon. Sen de kabus sen de kesinlikle çok korkunç ve güzel gözüküyor. Amber'da nedense buz kraliçesi Amber. Meg de Jaguar totemi Meg. Yani Surge'de Kraken Surge tabii ki de yani çok güzel. Chester Uno Chester. Çok kostümü var ama bana Uno Chester en iyisi geliyor ya.
Cordelius. Odin Cordelius. Kit the Kickboxer var. Çok güzel. Draco Korkunç Şövalye Draco tabii ki de. Kenji de on ikinci. on ikinci de lanetli Kenji'yi çok seviyorum. Ama lanetli Kenji tabii ki de daha güzel. Şaka, on ikinci daha güzel. <laughs> Kaze'de zaten bir kostümü var. Bir de saf altın, saf gümüş Kaze var. Meyveli Kaze dünyanın en iyi kostümü olabilir. Neyse, hesap tanıtımı ve Brawl Pass açılımı bu kadardı. Bir de kutu açılımı yapalım bir tane. Ben kutu. Zaten tüm karakterler, kostümler, spreyler falan açık olduğu için bu hesapta. O yüzden hiçbir şey gelmiyor. Omega kutu açalım bir de. iki bin yüz altın geldi. Neyse, hadi bay bay. Sizi seviyorum. Bay bay. Hadi bir tane daha açayım. Bay bay.